Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Ya iş geldi.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, buyur abi.
Şu A yüz kamyonetin kapı kol göbek bulabilir miyiz?
O hurdacılarda bulursun abi ya. Yani ya parçacılarda ya hurdacılarda. Parçacılarda da bulamazsın abi.
Parçacıda yok. Bayağı bir aramıştım geçen.
Aynen.
Yok.
Hurdacılarda bulursun abi.
Anladım.
Yıldızlar falan bulursun.
Şu anahtar, peki şura anahtarla açmıyor. Ona bakalım diyorum.
Bakarız.
O göbeği bulsak aslında orada daha iyi. Bulamazsak burayı yaptıralım. Hurdacılarda bilinmeyenler var.
İşte kapı ayarı yapan kim var burada ya?
Ne abi? Yapalım abi. Evet, siftah edeceğiz. Kapı ayarı yapacağız.
Bir de bir şey soracağım. Bu taraftaki kilidi bu anahtar açmıyor.
Buyur abi.
O değişmiş.
Hangi taraf?
Bu taraftaki. Ayarlama şansın oluyor mu buna? Göbeğe.
Sağ taraf hiç dönmüyor mu?
Yok.
Ayarlarız abi. O da size yetmiş lira olur. yüz lira yapayım, yetmiş lira olur. <clears throat> Göbeğini buna göre ayarları veririm, tamam mı? elli lira da o. yüz yirmi lira borcun olur abi. Sabah siftahı.
yüz lira yapsak ne olur?
Abi bak olurunu söylüyorum ben sana ya.
Olur be.
Abi olmaz. Olsa ol, olurunu söylüyorum zaten sana. Yani elli liraya yüz liraya bir iş kalmadı. Gözünü seveyim bak. Bir paket sigara olmuş yirmi beş liraya. Yani biz dört senedir beş senedir aynı fiyatları yapıyoruz. Yani <clears throat> yüz lira demedim bak, yetmiş dedim. Niye? Orayı da sökeyim mi abi?
Nereyi?
O dediğin yeri yapayım mı?
Orayı da sök diyeceğim ama. Ee, bir de benim öbür taraftaki sol kapının o açma kapama şeyi içeriden kırılmış. Eğrelti tutuyor. Onu değiştirebilir miyiz?
İçten açma kolu mu kırık?
Yok, dıştan.
Dıştan açma kolu kırık.
Ha.
Onu da alacaksın. Orada ayrı bir iş abi. Orada komple sökülecek.
Onu da söktüğün zaman ne yapar?
O da abi sana yetmiş lira olur. Bak yüz lira demiyorum. Normalde ben bunu üç dört sene önce de aynı para yapıyordum. Yine aynı para yapıyorum. Anladın mı abi? ellinin yüzün adı kaldı sadece. Yap dersen o ayda söker alır gelirsin değiştiririm abi.
Tamam onu da yap bakalım hadi. İkisini de sök.
Bu orada çok işi var mı abi?
Nerede?
Orada çok işi var mı? He he.
Elektrikçi de mi? Ee, arka stoplarla falan uğraşıyorlar işte. Elektrikçi var ya.
Tamam istersen ben oraya şey yapayım. E, sokayım.
Bak o zaman şöyle yapalım. Tamam mı? Ben anahtarı içine bırakayım.
Tamam.
Ben işe gideceğim.
Ha sen gidecek mi?
Ha.
Tamam o zaman. Acele etme ki bize
Elektrikçiye de söylerim şimdi. Bitirdiği zaman senin buraya gelsin şuraya çek.
fark etmez. Ben orada e, orada da hallederim.
Tamam. Tamam.
Sıkıntı yok.
Geldi miydi ben onun işini görürüm ben orada.
Tamam. Tamam.
Tamam ben ona söyleyeyim o zaman.
Tamam abi. Tamam abi.
Ben sana bir tane şey mi alayım? Sol kapı mı şey alayım?
Ben bir bakayım da.
Gel.
Ee, şeyine e, ben sökeceğim.
Heh.
Ee, büyük ihtimal onu dışarıdan açmıyor değil mi?
Açıyor da. Yani e, şey e, kırılmış artık yani biraz daha.
Zor mu açıyor? Ha bir tane al gel abi.
He?
Bir tane al gel.
Tamam.
Sol ön kapı kolu diyeceğim, verecekler.
Tamam.
İyi. Siftah edeceğiz Hamit.
Çok güzel.
He Hamit ha. Onu biraz köpüklü kalmış.
Neyle yıkayayım bunu?
Onu tabii yıka, ben yıkadım onu ya.
He.
Bu temiz. Onu kaşıkla da bunu. Getir. Arkana getir. Dur kardeş. Hı. İyi sabah sabah. Şimdi geldi kardeş. Gaz alıyoruz kardeşim. Gaz da bitti.
Değil mi?
Araba. <laughs> Yol başına gidip geliyoruz oğlum. Günlük elli lira la.
Doğru söylüyorsun.
Ayağım sakat olmazsa arabaya da binmeyeceğim. Şerefsizim, ayağım sakat. Yoksa çekilecek dert değil. Evet arkadaşlar. Hamit. Ekmek aldın mı oğlum?
Ekmek orada.
Ha tamam. Gel kardeş. Hı. Onun kapısını ayarlayacağım. Oranın şeyini yapacağım, onu yapacağım. Tamam. Kaç para dedik la adama?
Araba ne?
Bir dakika dur. elli oraya, yetmiş oraya, yüz yirmi, yetmiş de oraya, yüz doksan lira değil mi?
Araba ne? Araba ne?
yüz doksan Şahin şu.
He.
İyi, Allah bereket versin. Sabah işte. Vallahi kameraya bastım. Müşteri girdi.
Nas nasipten ötesi yok.
Çok çok nasipli arkadaşlarımız da Allah razı olsun. Abi çek çek, sen bir şey konuşmasan da biz seni izleriz diyorlar. Allah razı olsun. Tam böyle bastım. <laughs> Adam içeri girdi. Şu adam girdi. Onun arkasından bir müşteri girdi. Vallahi Allah razı olsun. Dua ediyorlar. Ben de size dua ediyorum. Yıkadık onu, tamam.
Yıkadık onu ya ya.
Fazla da şey yapmıyor. Dur. Yağ var da e, gaz da yok. Tüpte gaz da yok. Önce şey yapacağız kanki.
Sobayı halledeceğiz.
Sobayı halledelim. Yağ da altı ay önce, yedi ay önce aldığım yağ vardı işte. Ayağım sakat, altı yedi ay önce aldığım yağ bir kullanıyoruz.
Hala
Ne bak kullanmadık çünkü beş ay yattım evde. O yağ duruyor.
yeter mi ki?
İşte o yağ duruyor. Yeter. Onu da Ee, yoksa sıçtık.
Odunlar da güzelmiş. Evet.
He?
Odunlar da güzelmiş.
He sen neden biliyorsun?
Ne güzel.
Oo, bu da takılı kaldı. Çivi var ya. Şunları bırak da abi bir şey tutsun da baba, kanlattık ya. Şimdi tutmaz o. Şimdi ha tutuyor lan. Ay maşallah.
Var mı öyle?
Şimdi şey yapma Hamit, kaşıklar al içinde. Hamit baba. Adamsın. Ha. Şimdiki yağı. Şuncuk. Evet şu yağ arkadaşlar.
Yudum.
altı yedi ay önce almıştı. Abi şimdi kaç para?
Şimdi bayağı pahalı, altından pahalı.
Abo az kullanalım o zaman abi. Hapı yuttuk. Ne bak. Az bir şey dökek de. Abi yeter. Böyle şey yapsın yeter. Değil mi abi? Arkadaşlar bakın. Sobanın üstünde yapacağız. Şunu ver bana abi.
Tatlı dünden mi kaldı?
Hı?
Tatlı dünden mi kaldı?
Ee, yer mi?
Diyor.
Niye? Geri dönüşüm var Hamit, sen onu niye açtın ki? Sobaya atıyoruz ya kardeş.
Ha, sobanın içine atıyor.
Abi ya abla.
Oo.
Geri dönüşüm daha baba. Evet peynirli yapayım mı Hamit yumurtayı?
Olabilir.
Olabilir. Olur tabi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptınız ya?
Aleykümselam. İyi, sen ne yaptın?
İyi usta.
Aldın mı abi? Tamam abi.
Kahvaltı yapacağız. Gel kahvaltı yap.
Afiyet olsun. Yok abi önemli.
Sen yaparsın, ben ustaya söylüyorum şimdi.
Abi kahvaltı yapalım.
Ya afiyet olsun, sağ ol valla sağ ol.
Vallahi.
Allah razı olsun.
Tamam işin rast gelsin. Tamam abi. Yarın hallederiz.
Ne yapıyorsun Yakup abi?
Ne yapayım koçum benim? Sen ne yaptın?
İyi abi ya bak.
Kahvaltı yaptın mı?
Yaptım abi.
Ne yedin lan?
Yumurta yedim.
Yumurta mı yedin? Amına koyayım sabahın şeyi.
Ee,
Ne yapıyorsun?
İyi abi sen ne yapıyorsun? Şu bankaya geldiydim de evrakları amına koyayım dükkandan unutmuşum. Anasını sikeyim ta eve gittim. Ta evin oraya gideceğim.
Tamam dur, küfür etme, küfür etme.
Bir de eve gideceğim.
Video çekiyor, küfür etme.
Evet evin oraya gideceğim.
El salla kafanı.
Arkadaş bizim <laughs> bizim sanayicilerin hepsinin ağzı küfürlü lan.
<laughs>
Abi.
Koymadan yaşayamıyorum.
Standart ya.
Standart tek istiyor ha?
Ta dükkana gitmem lazım şimdi.
Niye lan? Nerede dükkan? Şeyde Beşevler'de.
Güneş evlerde. Güneş evlerde.
<laughs>
Dükkan?
Dükkan açtım ya abi.
Lan
Abi canım.
Allah Allah.
helal olsun lan, görüyor musun lan?
Ne üzerine?
Mesleği bıraktım abi.
Ne üzerine?
Beşevler'de. <laughs>
<laughs>
Beşevler'de.
<laughs>
Ulan sen var ya.
Ne üzerine?
Sen ne iş yapıyorsun?
Yedek parça aksesuar abi.
Menajerlik mi yapıyorsun lan?
Yok abi.
Güneş evlerde mi?
<laughs> Yok abi.
Ulan ne adamsın.
Neresinde?
O market yok mu bizim oradaki? Onun bir sokak arkasından.
Baba Market.
Cemile Park'ın oradan sola dönüyorsun ışıklardan. Bakalım pastanesi var sağda.
Cemre Parkı. Demet'in Cemre Parkı he?
Işıklara dönüyorsun.
Demet değil o Hasköy.
<laughs>
He?
<laughs> Hasköy. Hasköy'de var Cemre Park.
Öyle mi?
He.
Efendim kardeşim.
Öyle bilmiyorum.
Yok kardeş, belgeler istiyorlar dükkanda her.
Ne, ne dükkan açtı dedi bu? Menajer.
Aksesuar yedek parça.
Neredeyim? Bizim büyük dükkana doğru gidiyorum.
Aksesuar menajer. Kim yapacak lan aksesuarı?
Parça abi sadece satışı. Şimdilik bir şey yok öyle.
Sadece parça.
He, internetten ama.
He.
Kim yapıyor o işi?
Ben yapıyorum.
Ya.
İyi, reklamını ver. Reklam yap.
Hepsi buralardan, Trendyol'dan.
Tamam. Şöyle bak, kamera açık, söyle arkadaşlar da.
Abi ne kamerası o? Nereye bağlıyız bilmiyorum ki.
Sen
YouTube, YouTube.
Allah Allah.
YouTube'da sen söyle tamam, bak gelmişsin hazır.
Nasıl heyecanlandım şu an bak. <laughs>
<laughs>
De de şey yap.
Lan abi.
Ee, ne ne yapacaksın söyle bak. Hasköy'deki arkadaşlar bak şöyle şöyle söyle.
Biz internet üzerinden satış yapıyoruz abi.
Trendyol'da sadece internet
İnternet üzerinden.
Evet.
üzerinden.
Sadece internet üzerinden.
Evet, nasıl kibarlandı. <laughs>
<laughs>
Ulan hiç ağzınıza yakışıyor mu lan? <laughs> E?
İyi, çok iyi.
Öyle abi, gelin beklerim.
Fiski var mı fiski?
Senin için alırım abi, yok da.
Niye lan sen fiski içiyorsun?
Ben fiskiyi hafta sonları içiyorum, şu an yok.
Zengin içeceği oğlum, her adam içemez fiski.
<laughs> Zengin içeceğim diyor. <coughs> Biz iPhone on ikiyi sattık. Bir şeyler yapak diye zengin içeceği diyor.
Cemre Park'ın oradan sola dön.
Pavyona düştük. Öyle
Cemre Park'ın oradan sola
Ee.
para, parayı da pavyonda yedik.
sizin eve doğru çıkıyorsun. Sitelere doğru. Şeye doğru.
Bak abi.
Yıldız'a doğru.
Şimdi bak. Cemre Parkı solunda kalıyor. Sağda Pakal'ın pastanesi var.
Tamam.
Işıklardasın. Sola dönüyorsun.
Sizin eve doğru.
Sol, direkt devam ederken solda bir okul var ya.
He.
O okuldan sol yapıyorsun, cami var.
He.
Sağ yapıyorsun, üçüncü binanın altı.
İzzettin'in evinin aşağı tarafında.
Ee,
Eski evinin daha doğrusu.
İnternetten satış yapıyorsun da dükkan niye açtın? Ey beyin, beyinsiz kalıyorum.
dükkan olmazsa olmuyor.
Niye?
İşte.
E yine vergiye tabi ol oğlum. Dükkan babanın dükkanını vergiye şey göster.
Yok, o şartlar altında anlaşamayız abi.
Niye babanla anlaşamam mı?
Yok, o şartlar altında anlaşamayız.
Tamam neyse şu ama kamera açık, babam beni izliyor, seni yamultur bak. Bir şey deme arkasından baban.
Yok, sıkıntı yok.
<laughs> Seni yamultur bak İsmail Bey.
<laughs> Ben bir gideyim abi de. Şu Allah'a emanetsin.
Tamam hadi sen git. <laughs> İyi hadi.
Önceden gari reklam
Hadi.
Görüşürüz canım, kendine iyi bak.
alamam <laughs> Adamsın abi.
Hadi bak reklamını da yaptım hadi lan. Hadi. Al ara kavat.
Hadi bakalım. İşin gücün rast gelsin.
Severim seni. Evet Hamit. Sana zahmet bir kır kardeş.
Şunu bir atayım.
Al. Al. Kaç tane var? Gelen olur herhalde. Sen hepsini kır yine. Yemeğe başladın mı gelen çok oluyor. Heh. Kır kardeş kır. Oo. Hamit görüyor musun? Ne yanıyor baba?
Hamit bugün kırar mı? <laughs> Ya.
İçine kaçmasın ya.
Kaçsın bir şey olmaz. Zaten mü mü mübarek bu yumurtanın kabuğunda vitamini de kimse bilmiyor işte. Doğru mu? Doğru. Desene oğlum. <laughs> Evet.
Tavuklar kabuğunu yiyor da. Biz tavuk değiliz.
Tavuklar akıllı oğlum. Hadi la. Haydi.
Lan ne, ne zar varmış la.
At geri dönüşüm at. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar çevreciyiz. Kır kır. Kenarına vur şunun. Hı. Tamam. Aha, şimdi geri dönüşümüz geldi.
Usta bir kartını alayım mı varsa?
Abi e, kartım yok da e, sen numaranı yaz, ben seni arayayım abi. Şu a kamera da açık. Dur abi. Ben sana numaramı yazayım, dur abi. Bekle ben sana şey ver. Kalem ver. Bir dakika dur abi.
Ver abi numaranı sen bakın gel.
Bir dakika abi. Dur abi sen ben ver ben yazayım.
sıfır beş yüz.
Ama bekleyeyim mi abi?
Ekle ekle. Lazım olur.
Kilitçi Yakup yazıyorum.
Tamam. En azından lazım oldu mu bir daha ara.
Eyvallah, yardımcı olurum abi. Kilitçi Yakup yazayım, tamam mı abi?
Uzatma. Yakup abi.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz. Ben söyledim.
Hadi gö abi yemek yiyelim hazır.
Yok sağ ol. Vallahi Allah razı olsun.
İyi tamam abi.
Sağ ol.
Teklif varsa olur.
Uzattın mı?
He? Oh mis mis. Dur aman. Şu kameraya gitti de şu şey yapsın arkadaş, millet görsün bak, ateşte, soba ateşinde, odun ateşinde yumurta yapılıyor. Ahmet bak, soba ateşinde şey, kömür odun ateşinde yumurta. Canlı canlı bak. Oo.
Sağında yumurta.
Sağında yumurta odun ateşinde bak bak ateşe bak, vay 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 vay. Vay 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 vay. Görüyor musun? Helal olsun. Kurban olayım Allah. Oo, iyi de sıcak oldu ha. Sen cıvık mı seviyorsun Ahmet? Şey mi? Biraz daha pişsin mi? Ben geç pişsin değil mi biraz daha? Tavuğun cücüğü. Bu ne la?
Peynir.
Peynir mi? Yok la, peynir değil, sarı la. Ayaklarım yandı lan, nasıl da sıcak. Ahmet sen kuymağı bilin mi kuymağı?
Karadeniz'de yemek lazım abi.
Ee, sen neden biliyorsun? He? Artvinler bilir, Bayburtlar bilir, Erzurumlar, Gümüşhaneliler. Ondan sonra Trabzonlular, Rizeliler bilir. Ha, bu kuymak mı? Değil tabii ki. Aynı kuymağa benziyor işte. Peynir de katıyor içine.
Oo. Tamam değil mi Ahmet?
O iş tamam. Yeter.
Ahmet şunun kapağını kapatmamız lazım. Oo, anam dizlerim yandı. Hı. Getir kardeş getir. Of. Burada mı yeseydik orada mı yesek lan? Burası, orası sıcak oldu değil mi? Şu, şu gagartı götür oraya koy.
Orada çok sıcak. Otur, oturam, oturamayız oraya.
He? He mi? Çok sıcak oldu orası. Arkadaşlar. Müthiş sıcak oldu.
Çay.
Çay, çay demledim kardeş.
Bardak.
Bardak da var.
Bardak da çok oldu.
Şeker de var.
Hani nerede bardak?
He?
Bardak hani?
Nasıl hani?
Hani?
Çekmece de en alt çekmecede kardeş.
He.
Ha orada şeker de or al gel. Bayağı sıcak oldu baba, yandık ya. Allah ya. Bana açık doldur. Hamido. He arkadaşlar, size bir iyi bir haberim var. Fare öldü diyordum ya. Fare ölmemiş. Burada deniyordum. Bak buradan delik açmış eşşoğlu eşek. <laughs> Buraya geldi artık. Faremiz yaşıyor.
Kaç şeker Yakup abi?
Bilginize. Üç tane at. Faremiz yaşıyor yani arkadaşlar. Fare bizi hiç terk etmedi. <laughs> Faremiz adam gibi adam.
Büyümesi sorun yok da büyüyünce sıkıntı oluyor.
Yo o fındık faresi ya.
Fındık mı?
Fındık. Baksana küçük küçük delmiş buradan. <laughs> Bayağıdır yoktu la. Gelmiş. dört beş gündür, bir haftadır neyi deniyordum. Bugün sabah baktım delmiş. Şikayetçi. Hadi bismillah. Nasıl?
Tuz nerede?
Tuzlu mu?
Yo.
Peynir tuzlu diye atmadım tuzu orada. Ne tuzlu Ahmet? Tuz atarsan zehir gibi yaparsın, sana söyleyeyim. Önüne at, bana atma.
Öyle yapacağım.
Bence tuzlu yani. Sana diyeyim.
Baba nasıl oldu?
Hastanede.
İyi mi? Ramazan yanında mı? Kim kalıyor yanında?
Annem.
Annem mi kalıyor? Köpeği bulamadın.
Köpek.
Oğlum Tyson'a bak dedim, bakmadın oğlum.
Yavrudan beslemek lazım ya. Öbür türlü olmuyor ya.
Oğlum fark etmiyor ki, aynı köpek.
Aynı köpek de.
Ee?
Alıştırmak.
Yok lan oğlum, benim köpek e, parka gidiyor, bebelerle oynuyor. <laughs> Pezevenk kaçıyor yuvadan, <laughs> zincirden kurtulmuş. Arkadaşlar benim pit var. Bir buçuk yaşında değil mi? Hemen hemen bir buçuk yaşında.
İki, iki, iki yaşına girdi.
İki yaşına girdi değil mi? Bir kardeşi de bundaydı. Bir yavrusu bundaydı, bir yavrusu bendeydi. Bununkini çaldılar, benimki evde. Bahçede duruyor. Bizim gecekondunun bahçesinde duruyor. Üçkağıtçı zincirden kurtuluyor, doğru parka gidiyor çocuklarla oynamaya. Şimdi pitbull da baba. Hayvanın yüzü soğuk, herkes korkuyor ama e, köpek köpek değil yani. Kedi bildiğin. Mahalledeki bebeler tanıyor, aileleri bilmiyor, tamam mı? Annesi babası bilmiyor, korkuyorlar. Köpek doğru gidiyor, çocukların üstüne atlıyor. Bebeler seviyor, biliyor, tanıyor. Aileleri bizi şikayet etmiş.
Köpeği yetiştirmeye bağlı her şeyi.
He. İşte pitbull besliyor bilmem ne. Lan köpek bir şey yapmıyor. Kimseyi ısırmaz. Herkes ço- çocuğuna sor. Diyorum ki çocuğuna sor. Eğer çocuk korktuysa tamam. Abla diyorum köpeği götüreceğim. Sanayiye götüreceğim. Çocuk diyor ki yok anne biz seviyoruz diyor köpeği diyor. Ben korkuyorum diyor. La sen parkta mı oynuyorsun zaten? Bebe geliyor parka.
Ya haberlerde falan çıkıyor ya ister istemez.
Ya insan kork ya yüzü soğuk hayvanın, yüzü soğuk. Ama çocuklar biliyor, tanıyor da yavrudan beri bizim mahallede. Öyle akıllı ki. Gidiyor parkta oynuyor, oynuyor, oynuyor. Ondan sonra yoruluyor ya. Ondan sonra geliyor önce bizim kapının önüne. Oradan bir havlıyor. Bizim oğlan, bizim oğlan bakıyor ona. Ondan sonra tekrar yuvasına gidiyor. Eğer birisi, birisi tutmazsa. Geçen bakkal tutmuş getirmiş. Mahalle bakkalı. Görmüş. Diyor ki ben normalde kediden korkarım diyor. Bu köpek de başka bir şey diyor ya. Kardeş diyor yani.
Çok akıllı. Yani öyle bir hayvan kardeşim yani. Öyle alıştıracağım diyorsun da. Yani ateşin e, kardeşi. Yani aynı şeyi veriyor yani, anladın mı?
Aynı hissi veriyor da farklı bir şey ya.
Heh. Ne yapacağız Hamit, bu işler nasıl olacak lan?
Bilmiyorum.
Hamit ye. Vallahi ben doydum.
Valla
Kimse de gelmedi, görüyor musun?
ben de duydum da oradaki yumurtayı kim yiyecek?
Gelen olur dedik.
Gelen oldu da yemem dedi.
Acaba Kanun çağırsak ayıp mı? Hı? Yanlış mı anladı ki yedi yediler yiyemediler beni çağırdı. He? Ayıp olur. Unuttuk bebeği. Zamanında çağıracaktık. Ne Hamit yiyeceğim mecbur.
Bol bol koy içine. Şöyle yap, şöyle yap.
Ben daha yemem. <laughs> O bu diyor Ahmet. Bunu iki lokmada bitirirsin sen lan. Biraz daha büyük al oğlum ekmeği. <laughs> Ha? Kürekle la.
Şöyle şöyle.
Hı. Bizim bugün bizim bebe, dün de akşam bizim bebe rahatsızlandı.
Hangisi?
Emir. Götürdük işte, bir test yaptırdık. Korona testi. Bu korona değilse negatif mi çıkıyor?
Hmm.
Negatif çıktı işte. Bugün annesi götürecekti şeye. Doktora. Kabul etmiyorlar biliyor musun?
Bakmıyorlar.
Tamam mı? Önce gitti korona testi yaptırdı.
Önce test yaptı.
He.
Sonucu çıksın ondan sonra diyor.
He. Bugün annesi götürecekti. Gece kalkmış çocuk. Ateşlenmiş mi ne yapmışsa. Geldi çocuk.
Çok kötü salgın var piyasada hava şartlarından dolayı.
He. Boğazları ağrıyormuş.
Aynen.
Geldi. Geldi ağlayarak. Gece.
Ateşi bir çıkıyor, bir düşüyor, bir terliyor, bir üşüyor.
Anne. Anne ben anne ben kardeşimi öldürdüm. <laughs> Ateş artık ne gördüyse rüyasında. Anne bir bak. Efe yat, Efe Efe yaşıyor mu? <laughs> Çocuk.
Efe de gülüyor. <laughs> Çok fena bizim o küçük var ya. Onun öyle dalga geçiyor bebeğiyle. Şimdi bak bir seyret. Şimdi film evde. Bebeği onu al da alır eline. O kardeşimi öldürdüm lafını. Bebeğiyle dalga geçir. Çok fena ya. Evet. Kesemize bereket. Allah olmayanlara da versin inşallah.
Allah'ım acılarımızı doyursun inşallah.
Ne? Aç olanlara.
Acılarını da doyursun inşallah.
Amin. Hamit sıyır sıyır. İyice sıyır.
Yeter doydum ben.
Sıyır da şu şey sıyır da şey yapak kanki. Bir, bir, bir lokma daha, bir lokma daha. Ha şu.
Onu sen yap ama.
Yo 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 vallahi yok. Ha. Ha. O kazıma kazıma kazıma. Kazıma. Kazırsan emayesi çıkar. Sadece şöyle sadece şöyle yüzeysel al. Anladın? Ha. Kenar ha orada. Kenarı görüyor musun kenarlar ha? Ha. Bal dök yala şerefsin. Sen yıkamaya da gerek kalmadı Ahmet.
Gerek kalmadı. <laughs>
<laughs> Yıkamaya da gerek kalmadı. Tamam, ver. Onu şeye koyak. Ben öyle akşama doğru acıkırım. Şurada çikolata ekmek sürüyor yerim. Şunu şuraya koyalım. Bu benim ekmeğim, o farenin ekmeği.
Yarabbim çok şükür.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şimdi iş yapacağız, çalışacağız. Yemeği yedik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gitsin inşallah. <laughs>
Tabancadan ses gelsin.
Ne? Ne ne dedin?
Tabancadan ses gelsin.
<laughs> Ayağım şu an.